Hadi kızım yere sürüyorsun. Baksana açılmış. Sen de. Dikkat etsenize biraz. Kızım sen ne yapıyorsun burada? Çok akıllısın sen ya. Herkes çalışsın sen yat. Çok akıllısın.
Hiç takatim yok. Hastayım.
Hastaysan yatakların yapılmasına yardım et ki hemen uyuyasın. Yan gelip yatma yeri değil harem. Hadi.
Külahım.
Hayırdır rengin atmış senin?
Hürrem Sultan seni çağırıyor.
Ben gelene kadar bütün işler bitmiş olacak. Anlaşıldı mı?
Eğer dediği gibi yardım ederse kesin kurtuluruz buradan.
Mi princesa, yo también deseo más que nada salir de aquí.
Prensesim. Buradan kurtulmayı ben de çok istiyorum.
Pero tengo miedo.
Ama korkuyorum.
¿Podemos confiar en la sultana Hürrem?
Hürrem Sultan'a güvenebilir miyiz?
Es su enemiga.
O sizin düşmanınız.
Puede que será una trampa.
Belki bir tuzak bu.
Hayır, tuzak yok. Olamaz. Benden kurtulmak için bu. Beni göndermek için her şeyi yapar. Buna eminim.
Es que va a aceptar.
Kabul edecek misiniz yani?
Bilmiyorum.
Sultanların en asilzadesi. Ben de işlerimi bitirip gelecektim zaten.
Beni dinle. Taşlıkta kızların elinde bir defter gördün mü hiç?
Görmedim sultanım. Mühim miydi?
Bir defter. İçinde çok gizli notlar var. Kimsenin eline geçmemeli. Külah, ne yapıp edip bul o defteri. Taşlığı ara. Oğlanları sal etrafa. Külah, eğer o defteri bana getirirsen çok büyük mükafat göreceksin.
Siz hiç merak etmeyin sultanım. Her yeri didik didik arayacağım.
<laughs>
Sultanların en makbulü, hayırlı sabahlar.
Nerede defter? Buldun mu?
Bizzat kendim sordum, sual ettim. Lakin gören, bilen, duyan yok. Ne olur ne olmaz diye bahçeyi de arattırdım. Ama nafile.
Kuş olup uçmadı ya. Kesin biri aldı.
Ben tetkik etmeye devam ediyorum o zaman.
Bırak şimdi onu. Başka bir yere göndereceğim seni.
Hemen sultanım. Nereye gidiyorum?
Av köşküne. Isabella'nın yanına.
Nigar.
Buyurun sultanım.
Sen Rusça biliyordun değil mi?
Evet. Neden sordunuz?
Gel benimle.
Saraya dönmem lazım.
Sonra gidersin. İşim var seninle. Gel dedim.
Sultanım, merak içindeyim. Beni neden çağırdınız?
Gülşah dün bahçede bir şey bulmuş. Öyle sanıyorum ki Hürrem'e ait.
Benimle alakası nedir?
Senin anladığın lisanda yazılmış. Rusça. Malum, herkese güven olmaz. Bilhassa seni istedim. Al şunu oku da neymiş anlayalım.
Paşa Hazretleri. Sultanımız gitti, Allah kavuştursun.
Geçelim bunları Hürrem Hatun. Zira mevzumuz başka.
Öyle mi? Neymiş mevzumuz?
Leo'nun defterini sen aldın değil mi? Bu yüzden rahatsın böyle.
Hangi defter?
O defter olmadan da mahvederim seni.
Hiçbir şey ispat edemezsin. Artık beni tehdit edemeyeceksin paşa. Elinde bir şey yok. Süleyman, ben de paşamıza sabrediliyordum. Malum, sultanımızla ayrı düştüler.
Sayılı gün tez geçer. Mühim olan sıhhati.
Gel Pargalı.
Söylesene ne yazıyor?
Mühim bir şey değil sultanım. Cariyelerden biri günlük tutmuş.
Cariyelerden biri.
Evet. Saraya gelene kadar olup biteni yazmış.
Gülşah, Hürrem'in cariyesi nereliydi? Rusça biliyor mu?
Üsküplü o sultanım. Onun işi değil bu.
Nilüfer yana yakıla bu defteri arıyormuş. Kesin bir şey var. Hürrem'in adı geçiyor mu?
Yok sultanım, geçmiyor.
Bana doğruyu söyle. Hürrem'in bir sırrı mı var içinde? Eğer öyleyse ve söylemiyorsan...
Haşa sultanım, ne haddime.
Doğru düzgün oku şunu. Her kelimesini bilmek istiyorum.
Elbette okurum. Lakin paşamızın emri var. Derhal saraya dönmem gerek. İsterseniz alayım bunu. Bir güzel okur çevirir, sonra size getiririm.
Hayır. Defter burada kalacak. Yarın gelip burada okursun.
Siz nasıl isterseniz.
Mi princesa Gül Aga acaba de llegar del palacio.
Prensesim, Gül Ağa geldi saraydan. Sizi görmek istiyor.
Desea verlo. Gül Aga.
Gül Ağa mı? Ne istiyormuş?
Ha venido la sultana Hürrem.
Onu Hürrem Sultan göndermiş.
¿Le podemos decir que estoy durmiendo?
İsterseniz uyuduğunuzu söyleyeyim.
No.
Yo yo. Al içeri.
Hazlo entrar.
Prenses Isabella,
Sen dışarıda bekle.
maşallah dilimizi bülbüller gibi sökmüşsünüz. Prenses Isabella, sultanımızın size muazzam bir teklifi olmuş. Cevabını öğrenip kendisine iletmemi buyurdular.
Sen biliyor musun teklifi?
Elbette sultanımız benden hiçbir şey saklamaz. Her işini hallederim evelallah.
Peki. Yapabilir mi? Kaçırabilir mi beni buradan?
Hiç kuşkunuz olmasın.
Neyse ki defter İbrahim'de değil. Ama bulmak lazım. Malum sarayda düşmanım çok. Ellerine geçerse...
Sultanların en kudretlisi.
Prensesle konuştun mu?
Söylediklerinizi aynen ilettim. Kabul etti.
Güzel, güzel. Bir an evvel gitmesini istiyorum. Hazırlığı ne kadar sürer? Ha?
Sultanım, ben mi hazırlayacağım kaçışını?
Tabii ki sen Gülah. Sen demedin mi? Sizin için canım feda. Dedin.
Dedim. Evet dedim. Ama size kalmadan hünkârım duyarsa kellemi uçurur. Bundan eminim. Duyarsa. Eyvah eyvah.
Korkma. Hı? Ben korurum seni. Hiç kimse dokunamaz sana.
Sultanım, beni yüce Rabbimden başka hiç kimse koruyamaz. Bittim ben.
Ölmezsin. Limanda nasılsa bir Venedik gemisi vardır. İçine koy, gönder. Yoksa ben seni öldüreceğim. Yeter artık. Kendine gel.
Zaten şey dedi sultanım. Prensesi kaçırmak için bir gemi gelmiş. Açıkta beklermiş.
Hani öldü sanıyorlardı prensesi?
Bak, şimdi işimiz daha kolay oldu. Gizlice prensesi alacaksın. Sabaha karşı Haliç'ten sandala atacaksın. Şimdi git, hazırlığını yap. Dikkatli ol. Bir aksilik istemiyorum.
Merak etmeyin sultanım.
Altınları görünce korku kalmadı bak. Nilüfer, sen Mehmet'i al.
Hemen sultanım.
Anne, madre.
Made.
Madre.
Madre.
Baba, padre.
Padre.
Şimdi bir cümle kuralım. Ne diyelim? Annem geldi. Madre venne.
Madre venne.
Aferin Mehmet, çabuk öğreneceksin.
Abi bu daire senin mi artık?
Evet, bana verdiler. Çünkü ben artık büyüdüm.
Burası çok güzel. Ben de gelip oynayabilir miyim seninle?
Oynayabilirsin tabii.
Mehmet. Şehzadem anneniz sizi çağırıyor.
Gitmek istemem Nurife Hatun. Biraz daha abimle kalacağım.
Şehzade Mustafa çok iyi bir abi. Mehmet çok şanslı. Ben olsam ben de ayrılmak istemezdim hiç.
Keşke benim de bir dairem olsa.
Üzülme, sen büyüyünce sana da verecekler.
Nilüfer, ben ne zaman büyüyeceğim?
Yemeğinizi yer, uslu durursanız çabucak büyürsünüz. Öyle değil mi?
Babamın gücü tahin pekmezden geliyor. Annem öyle söylüyor. Eğer bu pekmezden yersem abim gibi, babam gibi uzun güçlü olurmuşsun.
Hı hı. Bugün çalıştıklarımızı unutma, tamam mı?
Tamam.
Baba ne demekti?
Perde.
Hayır, padre diyeceksin.
Baba, babam geldi.
Aslan parçam. Mustafa'm.
Hoş geldiniz baba. Kardeşimi İtalyanca çalıştırıyorum.
Aferin sana. Sizi hep böyle göreyim.
Onları öyle görünce içime huzur doldu. Kardeş kıymetlidir. Her daim birbirlerine destek olurlar.
Mustafa çok akıllı. Mehmet'im de öyle. Allah onları ayrı düşürmesin.
Amin.
Amin.
Hürrem, Leo'nun defterini aradık lakin bulamadık. İbrahim Paşa'ya sordum, o da bilmiyor.
Saraya dönünce Gülay'a söyledim, getirdi bana, okudum. Mühim bir şey değil. Leo burada pek mutlu değilmiş. Ailesini özlemiş, o yüzden gitmiş. Gereksiz şeyler.
İbrahim Paşa o defteri niye getirdi anlamadım.
Adımız geçince ne yazmış merak etti belli ki. Süleyman, ben ata binmek istiyorum. Yarın birlikte çıkalım, olur mu?
Çıkarız elbet. Lakin evvela sen hangi ata bineceğine karar ver ki hazırlasınlar.
En güzel atıma. Adı aşk olan. Onu istiyorum.
Her şeyi ispat edebilmem için o günlüğe ihtiyacım var. Ne yap et o defteri getir bana. Tabii eğer Hürrem Hatun yakıp yok etmediyse.
Paşam,
Söyle.
yarın gider bakarım. Bulursam size getiririm.
İyi.
Şehzade Mustafa'ya baktım, uyuyor.
İyi. Aman gözün üstünde olsun Gülşah. Mustafa'm orada yalnızken içim hiç rahat değil.
Siz merak etmeyin. Sultanım.
Söyle.
Sultanım, ben bu Nigar Kalfa'ya hiç güvenmiyorum. Acaba başka bir cariye mi bulsak o defteri okutmak için?
Benim de aklımda. Güvenilir biri olmalı. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Belki de hünkârımızla alakalı bir şeyler yazıyor.
Siz orasını bana bırakın sultanım. Ben birisini bulurum.
Sultanım, has bahçede mi olacaksınız?
Hayır, biraz uzaklaşacağız. Baş başa ormana gideceğiz. Hazır valide yokken.
Sultanların en yüce gönüllüsü.
Seni dinliyorum.
Sultanım, emrettiğiniz gibi bir kayık buldum. Onu kuytu bir yere bağladım, duruyor. Onları gemiye götürecek adamı da ayarladım. Her şey hazır. Ne vakit harekete geçiyoruz? Ay ne kadar güzel bir sabah böyle. Güzeller güzeli Nigar'ı çıkardı karşıma.
Sana da hayırlı sabahlar Gül Ağam.
Neden geldin?
İbrahim Paşa'nın bir isteği vardı. Onu yapıp döneceğim saraya.
Hadi gel taşlığa gidelim. Sana su böreği ikram edeyim. Kendi ellerimle yaptım.
Mahidevran Sultan'ı bekliyorum. Sonra gelirim.
O zaman böreğini ben hazırlayayım. Sen gel. Bekletme ama.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Babam Mehmet'le ilgilendiğim için aferin dedi, takdir etti.
Aslanım benim. Seninle gurur duyuyorum.
Sultanım. Defteri okuması için bir cariye buldum.
Ağzını sıkı tutmasını söyledim mi?
Merak etmeyin.
Güzel. Mustafa, sen de gir içeri. Mektebe gitme vaktin geldi.
Bugün gitmesem?
Mustafa,
Uf, tamam.
siz de gelin benimle.
Nigar Kalfa geldi mi?
Görmedim daha ama gelecektir.
Hele bir arkamdan iş çeviriyor olsun. Bak o zaman ne ediyorum ben ona. Ver şu defteri.
Sultanım başka bir yere mi kaldırdınız? Yok burada.
Hayır. Sen koydun ya, iyi bak.
Sultanım yok burada.
Nasıl? Nerede bu? Kim aldı?